Soğuk hava ile birlikte çocuklar başta olmak üzere herkesin sağlığını tehdit eden solunum yolu enfeksiyonları hızla yayılmaya başladı. Vakalarda ciddi bir artış söz konusu. Detayları şimdi C N N Türk ekibinden Kübra Aydın ve Can Şahiner'in haberinde bakacağız. Ardından da kısa bir ara.
Ben bir son zamanda grip oldum ama gripim geçti. Ondan sonra öksürmem çok kuru bir öksürmem kaldı. <clears throat> Hatta son zamanda böyle konuşurken de biraz zorlanıyorum.
Birdenbire bir tıkanıklık, bir e, hapşırık.
Soğuk algınlığı var. Çocuklar okula gidiyor. Sürekli eve hastalık getiriyorlar.
Sık sık öksürük, yoğun balgam, yüksek ateş. Acil servislerde üst solunum yolu enfeksiyonu vakalarında artış yaşanıyor.
Havaların soğumasıyla hastanelerin acil servisleri üst solunum yolu enfeksiyonu vakalarıyla doldu taştı. Özellikle iki yaş altındaki çocuklar risk altında. Uzmanların uyarısıysa erken tanı ve tedavi.